Arkadaşlar bakın, birinci bölümde kimyasalların etkileşimleriyle ilgili özetler var. Önceki sınavda antagonizma soruldu. Ö S Y M kimyasalların etkileşmesi ile ilgili antagonizmayı sorduysa diğer etkiler, mesela bağımsız etki, sinerjik etki gibi diğer kısımları da sorabilir. Hemen hızlı bir şekilde işleyelim. Bakın diyor ki vücuda alınan her kimyasalın birbirinden tamamen bağımsız fizyolojik etkide bulunabilir. Arkadaşlar bağımsız kelimesini gördüm. Cevap ne olacak? Birinci sorumun cevabı bağımsız etki. Tamam mı? Çok güzel. Ben de yazıyorum buraya arkadaşlar. Birinci sorumun cevabı bağımsız etki. Bağımsız etki. Bağımsız etki. İki arkadaşlar diyor ki bir kimyasal maddenin etkisi diğeri tarafından ortadan kaldırılır. En son sınavda bu sorulmuştu arkadaşlar. Cevap nedir? B seçeneği. Cevapları alalım arkadaşlar. Antagonizma arkadaşlar. Bakın anti, anti ortadan kaldırılıyor. Diğer kimyasalın etkisi ortadan kaldırılıyor. Antagonizma. Bu şekilde yazdım. Arkadaşlar şimdi diyor ki kimyasallar aynı organda, aynı yönde ve aynı şekilde etki edebilirler. Kimyasalların aynı şekilde etki etmesi neydi arkadaşlar? Kimyasalların aynı anda etki etmesi sinerjik etki idi. Sinerjik etki kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunlardan biri organizmaya giren ve aynı yönde etki gösteren iki kimyasal madde toplu etkisi. Bunların birbirinden ayrı iken gösterdikleri toksikolojik etkinin toplamına eşittir. bir artı bir iki. Ne olur arkadaşlar? İki kimyasal aynı anda etki gösteriyor. Toplu, buranın altını çiziyorum. Toksikolojik etkinin toplamı sorulduğunda cevap neydi? Siz söyleyin. Aditif etki. Çok güzel. Peki arkadaşlar, şimdi potansiyelizasyonu işleyeceğiz ama nasıl kodlama yapmamız gerekiyor? Bir kimyasal madde diğerini artırır. Böylece birinci madde potansiyatör olarak etki eden ve toplam etkide her iki kimyasalın kendi etkilerinin toplamından fazladır. Mesela arkadaşlar sıfıra bir daha çok arttırıyor. Potans, potansiyel daha çok arttırma gördüğümüzde potansiyelizasyon. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar kısaca pestisitlere bakalım. Pestisitler